Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır ve çok lezzetli hamsi tarifi vereceğim. Tavada hamsi yapacağız. Hemen başlıyoruz. Öncelikle balıklarımızı güzelce içini temizledikten sonra yıkadım ve burası çok önemli. Suyunun iyice süzmesini bekledik süzgeçte. Sonrasında üzerine tuz ekledim. Çok hırpalamadan karıştırıyoruz. Hemen sonrasında bu şekilde gördüğünüz gibi mısır unumuz var. Mısır ununa buluyorum. Eğer mısır ununuz yoksa normal unla da yapabilirsiniz. Kış aylarının vazgeçilmezi hamsidir. Gerçekten hem çok pratik hem de çok lezzetli. Şimdi hepsini böyle önlü arkalı gördüğünüz gibi mısır ununa buluyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. İsterseniz bu şekilde toplu bir şekilde de yapabilirsiniz. Kalan hamsilerimize de aynı işlemi uyguluyoruz. Bir taraftan bu şekilde hamsi tava tavam var. Dibini hafifçe bir yağladım. Fırça yardımıyla şöyle düzeltiyorum her tarafına yağ gelecek şekilde. Sonrasında hamsilerimizi dizmeye başlıyoruz. Kenar kısımlarından başlıyoruz. Hepsini yan yana gidecek şekilde ilerliyoruz. Aralarında boşluk kalmasın. Çok böyle tıkış tıkış da olmayacak tabii ama boşluk kalmasa daha güzel şekil alıyor. Diğer tarafa doğru tavayı çeviriyorum. Devam ediyorum. Şimdi orta kısmına geçiyoruz. Onu da kuyruk kısımlarında, yani ilk dizdiklerimizin kuyruk kısımlarından hafifçe bir üstünden gelecek şekilde diziyoruz. Döndüre döndüre devam ediyoruz. İlk tavam hazır. Şimdi kapağını kapatıyorum ve ocağın üstüne alıyorum. Orta ateşte pişiriyoruz. Arada bir kapağını açıyoruz. Bu şekilde sallayalım arkadaşlar.
Aynı şekilde arada bir açıyoruz. Altını da kontrol ediyoruz. Alt kısım piştiyse eğer ters çeviriyoruz. Bu şekilde gösterdiğim gibi kapağı üstünde tutup hop tavayı ters çeviriyoruz. Şimdi hafifçe tekrardan yağladım. Diğer tarafını çevirdim ve onu da ekliyorum. Şimdi öteki tarafını pişireceğiz. Aynı şekilde kapağını kapatıyorum. Ocağa aldım. Aynı şekilde şöyle kontrol ediyoruz alt tarafını. Alt tarafı da pişmiş ve hamsimiz servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Mutlaka deneyin diyorum. Şöyle bir tane alıyorum. Limonumu sıkıyorum. Çok kısa sürede hazırlanan, hem çok faydalı hem çok lezzetli, doyurucu bir yemek. Deneyin diyorum ve eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.